Çayteej, su iç. Gel, su iç. Kediler nerede acaba? O kediler nerede? İçeride mi? İçeride mi? Çayteej, sakin ol. Annesi yanında gitsin. Pet Shop'tan tanıştırdık. O o zaman bebek oldu. İki aylık bizi geldi. Ben onu her sabah veterinerden geçerken böyle küçük küçük bebek olarak bana her sabah böyle bakardı. Aşık olduk ve iki ay sonra benim elime geçti. Çayteej çok farklı bir köpek. O aslında köpek değil, biz de bilemiyoruz. Yani inanılmaz duygusal, çok e, bize karşı çok e, özel bir köpek. Her şeyi anlar, insanlara çok saygı gösterir. Herkes kabul ediyor. Yani insanlar onu da çok sevmek istiyor, onu resim çekerken seviyor. O her şeyi kabul ediyor. Çocuklar kabul ediyor. İnsanlar bazen korkuyorlar, ona da yardımcı oluyor korkmasını için. Yani o başka bir şey. Ee, ve o müşteri bile daha önce köpeklerden çok korkmuşlar. Ve Çayteej onlara yardımcı oldu. Ee, korkular falan e, atladılar. Çayteej onlara çok yavaş davrandığı için. Ve onları şimdi sırf bizim e, sürekli müşteri, bizim için gelmiyorlar. Tamamen Çayteej için geliyorlar. Biz e, Çayteej ile beraber burada bizim bahçede çok tadilat yaptı. Ve Çayteej bize yardımcı oldu. E, Çayteej o dönemde e, açık açık söylüyorum, o da alamadı bu sakin sakinlikte. O da biraz psikoloji e, sıkıntı yaşadık onu. Çok bağırdı, çağırdı. Normal şekilde hiç bağırmaz. Ama her geçen insanlar bağırıyormuş. Sanki bize haber veriyor. Yani dikkat ol, birisi geliyor. Bunu anlatacak bir şey yok. Yani o kadar özel bir şey ki bütün kediler o kadar aşık oldu ki e, çok sever, çok sahip çıkıyor. Bütün Kaleiçi kediler, e, köpekler aslında kavga, kavga ediyorlar. Ama Çayteej hepsi sevmek istiyor. Hepsi evlat etmek istiyor. Biz de şu anda bahçede bir tane var. Dört tane yavru e, doğdu gördüğünüz gibi. Ya Çayteej inanılmaz e, küçük çocuklara sahip çıkıyor, analık yapıyor. E, bakıyor gitmesin için yemek yesinler, su içsinler. O her şeyi kontrol ediyor. Tamamen bir anı oldu çocuklar için, değil mi Çayteej? O bizim hayatımız, o bizim çocuğumuz, o bizim her şeyimiz, değil mi? Çayteej, Çayteej, evet.